Adana'da şehirler arası yolcu otobüsüne düzenlenen uyuşturucu operasyonunda gözaltına alınan 5 kişiden 3'ü tutuklandı. İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şubesi ekipleri Tarsus Adana Gaziantep Otoyolu'nun Merkez Seyhan ilçesi Batı Gişeleri yakınındaki uygulama noktasında durdurdukları İstanbul'dan gelen bir otobüste dedektör köpekle arama yaptı. Köpeğin tepki vermesi üzerine bagajdaki bir sırt çantasını açıp inceleyen ekipler havluya sarılı 3764 uyuşturucu hap ile sentetik kannabinoid yapımında kullanılan 1 kilo 533 gram çeşitli kimyasal ele geçirdi. Bulunan kimyasalla yaklaşık 400 kilogram sentetik kannabinoid yapılabileceği, uyuşturucu paketlerinin sarılı olduğu havluya ise dedektör köpeğin koku almaması için tiner döküldüğü belirtildi. Ekipler üzerinde koltuk numarası bulunmayan çantanın yolculardan Ergin Ş, Ahmet Ç ve Masum A'ya ait olduğunu saptadı. Şüpheli 3 yolcu ile otobüsün şoförleri EG ve ŞK gözaltına alındı. Adliyeye sevk edilen zanlılardan 3 yolcu tutuklandı. Şoförler adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.